Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu güzel yazmanın üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Devam ediyorum. Şimdi zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi aralarında toplam 15 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, 15 tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Şimdi pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Şimdi aşağı iniyorum. 2 tane zürafa bırakacağım. Üçüncü zürafamı ipimi sabitleyeceğim. Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, aynı zürafanın içine tekrar 3 tane pırpır yapacağım.
Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırımın tepesine çıkacağım. Evet hanımlar, pırpırımın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. 2 tane zürafa bırakacağım. Üçüncü zürafamı ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi yeşil rengimle devam edeceğim. Evet hanımlar, aralarında 6 tane zürafa bırakacağım. 7. zürafamı ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Şimdi bir tane yuva yapacağım. Bir tane zürafa bırakacağım. İkinci zürafama düğümümü atacağım. Yuvamı yaptım. Tekrar ipimi geri alıyorum. Aynı yuvanın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Şimdi 4 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, şimdi 3. pırpırımı yapacağım.
Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırın tepesine zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi çeviriyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar 4 tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Şimdi bir tane sinek kanadı yapacağım. Tekrar yukarı çıkacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, tekrar aşağı iniyorum. Tekrar ipimi kesiyorum. Devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Baştaki pırpırımı ipimi düğümleyeceğim. Düğümümü attım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, sayımız bir olana kadar devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi yapacağım. Mavi rengimle devam edeceğim. Baştaki pırpırı ipimi düğümleyeceğim. Düğümümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, pırpırımı yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırımın tepesine çıkacağım. Evet hanımlar, şimdi pırpırımın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Şimdi pırpırımı tek tek iğnemle alıyorum. Pırpırlarımı aldım. Şimdi bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, ipimi biraz bol bırakacağım. Devam ediyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırlarımı tek tek iğnemle alıyorum. Pırpırlarımı aldım. Şimdi bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, ipimi biraz bol bırakacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırlarımı iğnemle tek tek alıyorum. Şimdi bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, şimdi ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, çiçeğimi tamamladım. Diğer renklerimi de yapıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.